Arkadaşlar hepinize selamlar. Volkan ben, Oyunla Terapi Kafası kanalına hoş geldiniz. Bugün şimdi Michael'la kaldığımız yerden devam ediyoruz yine. Bakalım neredeyiz abi? Dur. En son Trevor'la birkaç öyle abuk subuk görev yaptık. Şimdi Michael'ın evindeyiz. Kaydetmek için buraya geldik çünkü. Ee, şimdi şuradan abi çıkalım bir. Sonra da ne yapalım? Ana yağmur yağıyor. Yağmurun çözümü bizde var neyse ki. Şuradan geliyoruz abi Weather'a. Diyoruz ki foggy, overcast. Tamam, böyle temiz şöyle şeyli olsun ya. Sisli bir hava olsun. Güzel oluyor sisli havalar. Ondan sonra buradan çıkalım. Şu adamı bir ha, şey yerinde zaten değil mi bunun? Bakayım fix yapınca bir şey de olacak mı? Ha doldu bak. Tamam, fix yaptık. Birazcık da para ekleyelim şöyle. Uğraşıyor devamlı. <laughs> Birazcık para verelim adamcağıza. Evet abi. Tamam, şimdi hemen haritamıza girelim şuradan. Hemen. Ya ben farklı bir araba istiyorum. Modifiye falan yapmak istiyorum ama. Nasıl yap? Bu neymiş? Şu ne abi? Ne bu oğlum? Niye çıkmıyor bir şey üstünde? Çünkü maviler Michael'ın. Yabancılar ve kaçıkları sevmiyorum ben ya. Demiyorum yabancı kaçık. Başka görevi yok mu Michael'ın? Franklin'e mi geçelim abi? Burası neymiş? Franklin'e geçelim biz ya. Bu herifte bir şey yok. Zaten ne zamandır Franklin'le oynamadık abi. Bir de Franklin'le oynayalım bakalım. Anam bu da striptiz club'lardan çıkmıyor ya.
But shit, I ain't getting drunk.
Vallahi çıkmıyor. Hadi girelim bir. Bunun parası var mıydı? Buna da para ekleyelim ya. Önce fix diyelim bunu da. Lester'dan mesaj, senin için bir fırsat var. Del Perro iskelesinde buluşalım demiş. Şuradan birazcık para ekleyelim bu çocuğa. Heh, zaten çok parası varmış da olsun. Eklemiş olduk. Ne dedi? Del Perro iskelesinde buluşalım. Bu mu? Yok. Bu da yabancılar ve kaçıklar. Yine köpekli bir şey var burada sanki. Franklin evi köpeğe gezdiriyorsun falan. O mu acaba? Yok, onu gez. Bak Lester burada. Buna gidelim. Neymiş sürprizi görelim abi. Biz buraya arabayla mı gelmişiz, motorla mı bu arada? Biz yayan mı gelmişiz lan buraya? Aa. Olacak iş mi oğlum bu? Ne saçma lan. Niye yayan gelmiş buraya ya? Araba alalım şuradan bir tane. Ne alalım abi? Ya bunların böyle resimleri çıkmıyor bende. Bakıyorum bazı videolarda, internette oyun videolarında falan. Hepsi resimli, ne güzel. Bizimkiler niye resim değil abi? Aa, kayık aldık. Kayık olmaz. Heh abi tamam, en sevdiğim motor işte. O mis. Atla bakalım.
Thank you for calling.
Hadi gidelim. Tak kaskını baba.
Well, my man sure loves Gary.
Kasksız olmaz. Çok güzel ya. Ay, hadi biraz kopalım abi. Hadi. Motorla gitmek zevkli. Buradan sol.
Hey, watch.
Hop. Uçmayalım. Uçunca kötü oluyor. Buradan sağ. Buradan düz. Kop. Çok zevkli oğlum motor. Bu oyunda motorla oynamak çok zevkli. Şuraya bak.
Ooh, too close.
Grafiğe bak. Yavaş. Oh, ne geçtik aradan be. Öf. Oğlum motor da nasıl güzel yalnız, yıkılıyor ya. Şuradan başka bir yerden. Ha şuradan. Oğlum nasıl geçtik yalnız o aradan? Efsaneydi o ara. Çok güzeldi lan. Yavaş oğlum. Aman dikkat. Aman dikkat yavrucuğum.
Binaya bak, renkli renkli ne güzelmiş. Hadi bak, yine yağmur başladı ya. Biz foggy yaptık bu havayı. Ha Allah'ım ya. Nerede bu herif? İskelede mi? İskelede parkta galiba. Otoparkta bir yerde. Niye buradan böyle döndürüyor bizi? Ha, otoparka giriyor. Nerede oğlum bu herif? Aşağıda mı bekliyor? Nerede Lester? Lester. Neredesin Lester? Nerede oğlum? Konuşma lan dingil. Nerede oğlum Lester? L diyor, burada yok. Ha burada. Burayı mı satın alacağız? Bir şey mi satın alacağız? Bize sürprizi neymiş ki bu herifin abi? Ne gibi bir sürpriz yapmış ki bize? Heh. Karanlık kalmışım. Açtım ışığı.
Forward. Now, I don't have a lot of time.
Ne diyor?
I know you need money, and I can tell you about Life Invader.
Ha Lester lan bu. Ben bunu şeyle karıştırdım ya. Neydi bu herifin Franklin'in bir arkadaşı var ya.
Who did that? Look forward. We're two strangers having a friendly chat, and don't pretend that you liked Jay Norris.
Oh, man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves, then stole and sold everybody's private information, and even ripped his own friends' ideas off and walked around like a messiah.
Kimmiş lan o?
Man, I don't think the nigga deserved to have his fucking head.
Bir yerde alarm çalıyor. Araba alarmı. Bizim dışımızda da oyunda hırsızlık yapan var demek.
He's just a moral majority. You know, that's why the world is the way it is today, when a paid thug gets all namby-pamby when someone asks him to act like a paid thug, and for a good cause.
Man, check this out, homie. I like blowing motherfucking fools' heads off just as much as the next psychotic asshole. But I just don't look at the shit as doing a good deed.
Well, now you can, 'cause it's not fools' heads, it's assholes' heads. And not just heads, you know, trashing cars or planning lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds.
Ne oluyor lan?
You know, we'll fix the market in our favor and we'll right a few wrongs while we're at it.
Böyle bir etrafına bakındı falan. Alarm sesleri geliyor. Bir şeyler oluyor bir yerde ama.
<laughs> Shit, okay, cool.
Right, so, you heard of Mollis?
Bak.
Hell yeah.
Okay, so there's a new Mollis, sort of a super Mollis, and it's called Priapoles, and it's giving the living rigor mortis.
Ne oluyor abi?
Only Brett Lowry, C E O of Bilkington Research, paid off the F D A, and he doesn't care that his hardness pills are giving desperate middle-aged men the world over heart attacks.
Ne?
Damn, man, that sucks.
Yeah, it does. Now, Mister Greedy Lowry is staying at the Von Crastenburg Hotel in Richmond.
Ah.
Of course, he'll be well protected, but if he goes away, then America goes back to using Mollis, and Beta Pharmaceuticals gets a big bump in the price of their stock.
Ah.
Damn, man, all right, fuck it, I got you.
I thought that you would. Now, consider using a sniper rifle or sticky bombs, you know, whatever. Do it your way, however you want. I'm gonna make the investment.
Sniper'la daha zevkli.
We don't speak about this or walk away.
Sniper'la halledelim değil mi abi? Ha? Bence sniper'la halledelim.
Now stay
Ne oluyor oğlum ya? Gideriz, sıkıntı yok. Gerilim gerilim hareketler. Manyak mısın? Motorumuz var bizim burada, yerde duruyor. Gidelim burada. Niye oradan dolandırıyorsun ki? Ben buradan çıkarım bir yer. Ah sıkıştırdın. Heh. Neyse çıktık.
Çık buradan abi. Ya bu yağmur, niye yağmur var ya? Kaskı takmadık ya. Neyse yürü abi, yapacak bir şey yok.
Eat it, asshole!
Baba. Bir yandan yola bakıp bir yandan şu motoru kullanmak da zor ha. Yalnız yağmur yağınca da ayrı bir güzel oluyor grafik ya. Parlak parlak böyle.
Love your ride, hon.
Soldan. Şimdi de burada. Hop. Nereye gidiyoruz lan? Şuraya gireceğiz. Yukarı mı? Yukarı. Yok lan buradan. Burada. Şuraya gidiyoruz abi. Geldik. Adamı otelden almak için korumalar geldi. Birazdan çıkması bekleniyor diyor. Şimdi biz burada bu herifi mi mıhlayacağız burada abi? Ha? Saldırıyı çabuk planlama. Otel girişini iyi gören bir yerden gözetle. Kimi öldüreceğiz burada onu bilmiyorum. Bir herifler bir gitsin bakalım, dur. Bir anlayalım ne olduğunu. Şey yapalım abi. Herifler giderken motorla kovalayalım. Belki öyle olur. Tak kaskını. O taksi gidiyor şu anda. Şimdi o arabaya binecek o. Biz onu takip edelim. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Merak ettim. Bakayım. Herif geldi abi. Yo, o iki herif gidiyor. Bak onlar geliyor orada. O üçü o arabaya biniyor. Çıkışa diyor. yirmi saniye. Onlar gidecek mi bakalım? Ha, şimdi geliyor herif oğlum.
Man, you get what you give out, Mister Lowry.
Şimdi bitti işte ya. Kaç abi. Kaç kaç kaç. Yakalayamazsınız oğlum. İmkanı yok.
Nereye yakalıyorsunuz? Yapma. Ah! <laughs> Ne oldu lan öyle? Ulan herifi beklemiyormuşuz oradan çıkmasını. Ey Allah'ım ya. Kapımı kendimize kapalı bir yer bulmamız lazım abi. Buldum. Gir abi. Heh. Oh mis. Bitti. Bu kadarmış ya. Ulan uğraştık o kadar. Meğerse şeymiş. Kapalı yer bulmamız gerekiyormuş kendimize. Tamam abi. Buna kim arıyor? Lester arıyor. Dur bakalım şu Lester'a. Lester'ı arıyoruz.
Hey, it's done.
I know. Good work.
All right, well, shit, let me know about the next thing.
Will do, but before that, I've got to tell you something. Our investment portfolio is getting a little, uh, successful, so I figured we needed some tangible assets, you know, property. So we bought a house in the Vinewood Hills.
Yeah, sure, man, whatever. You know best about this shit.
And we needed someone to live there, you know, for tax purposes, so some guys are moving your stuff in.
Oh, shit.
Ha, taşınıyoruz. Ev almışlar.
Meaning I don't have to live with my crazy-ass aunt no more? Man, I don't know what the fuck to say, dog.
Ha, evi oldu Franklin'in.
Don't say anything, especially if a man in a suit comes to the door. Ah, I'm joking. That probably isn't gonna happen. It's yours. Enjoy it. three six seven one Wispy Mound Drive.
üç bin altı yüz yetmiş. Hadi gidelim lan eve. Yeni eve gidelim. Nerede abi yeni ev? Evine gidelim hadi. Frank hadi senin eve gidelim. Bu mu? Bu değil lan bizim yeni ev. Burası mı abi? Vallahi burası galiba. Dur bakayım. Gidelim oraya bir. Nerede? Oh hava da açtı. Güneş de çıktı. Mis. Eve gidiyoruz. Hadi bakalım. Yeni ev aldık ya. Hop buradan. Haydi oğlum yeni evimize gidiyoruz. Ha ne zevkli lan. Yeni ev aldık. Hop.
Man, only inches.
Korkma oğlum biz iyiyiz motorcuyuz. yirmi beş senedir motor kullanıyorum ben Franklin. Sıkıntı yapma. Hop. Bir sonrakinden. Hop. Aradan böyle sıyrılırız. Ah. Ya ama ayıp yaptın ablam. Ayıp. Bir kere buradan dönemezsin. Burası senin şeridin değil. Hayret bir şey ya.
Hey, what's going on, brother?
Ayıp ya. Ölmedik iyi ki. Hayret bir şey ya. Yolun ortasından dönüyor abi. Neyse kasksız gidiyoruz şimdi ama olsun. Nereden? Buradan değil oğlum lan. Bir dahakinden. Şurada. Buradan bahçeli bölgede bak. Zenginlerin takıldığı yerde. Michael'ın da evi buralarda bir yerdeydi galiba değil mi? Ah. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Devam. Bir şey yok, bir şey yok.
Amma dolandık ya. Böyle tepede mepede güzel manzaralı bir yer galiba burası ha. Galiba evet. Baksana abi. Oo, eve bak oğlum la. Abu! Aa, bizim motorlu arabayı bile getirmişler buraya hemen. Vallahi sağ olun kardeş. Bu Franklin'in yeni evi, kaydetme yeri, garaja park ettiğin araçlarda kaydedilir diyor. Bu motoru kaydedelim abi. Motoru çok sevdim çünkü çok tatlı. Şurada dursun. Heh. Yine abi motordan. At kaskı yere. Nasılsa bir sürü var. Kaskı yere at Franklin. He, şuradan. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın Franklin ya? Yürü. Oğlum eve bak, manzaraya bak. Ey süper lan. Havuz da var. Bir havuza girelim oğlum lan.
You son, chop, pussy ass pile of shit.
Oğlum jacuzzi bile var. Hop otur jacuzzi'de. Hop. Evet yavrum benim be. Chop ile etkileşime geçmek için silahsızken basılı tut diyor. E tuttuk. Chop. Ne oldu Chop? Ha, basılı tutunca öyle havlıyor Chop. Chop'a bak. Evin içine nereden giriyoruz abi biz? Şuradan bir gidelim bakalım. Burası ne? Buraya giriş yok. Çiçeğe takıldık ya. Şuradan bir aşağı in önce. Aşağıdan demek ki giriş. Gerek yok Chop'la etkileşime. Ha, buradan eve girebiliyorsun zaten. Ha yok, cammış o. Şuradan. Ha, burası yatak odası abi işte. Kaydımızı yapalım. Oğlum süper ya. Eve bak, evimiz oldu vallahi. Harika oldu. Franklin'e bir ev almak istiyordum zaten. Bak nasıl yattı yavrum. Yazık. Haydi bakalım yeni dos- kayıt dosyası oluşturalım ve bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. İhmal etmeyin. Ee, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiler yolluyorum buradan hepinize. Bay bay.